Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, bildi, bugün e, hiç çekmediğimiz bir içerik yapacağım. Şu an prenses yanında değil. Müsait değil. O yüzden ben çekiyorum videoyu Queen olarak. Arkadaşlar, e, Korgi köpeği çekilişimiz var. Gördüğünüz gibi. Ben de ikişerden fazla bir taneden vardı. Korgi köpeği çekilişimiz var. Katılmak isteyenlere şartlarımız şöyle. Kanalımıza abone olacaksınız. Ee, bizi yoğun, beni e, yani ikimizi, dur nasıl desem, ikimize e, yoğundan takip edeceksiniz. Ama prensesinkisini bilmiyoruz. Dur şuradan bakalım. Şuradan bakalım hemen. Nerede benim prensesim? Ha. Bakın. Şu burayı ve e, bir dakika. Bu Allah pardon. Bir dakika. Beni şurada görüyorsunuz telefon ekranında. Yoğundan takip edeceksiniz. Ve yorumlara katıldım yazacaksınız. Bir de bu videoyu beğeneceksiniz ha. Ona göre. Ee, şartlarımız böyle. Ee, arkadaşlar şimdi e, bütün tamamen söylüyorum şartları dolaşarak. <laughs> Bütün tamamen şartları söylüyorum. Kanalımıza abone olacaksınız. Bizi yoğunluğundan takip edeceksiniz gösterdiğim hesaplardan. Yoruma e, bu videoyu beğeneceksiniz. Yoruma da katıldım yazacaksınız. Çok abartmayın. Sonra biz çekilişi nasıl yapacağımızı bilemeyiz.
Ne çekilişi yapıyorsun?
Neyse. E, şartlarımız bunlardı. Unutanlar için e, unutanlar için şimdi e, ekranda yazı göstereceğim. Arkadaşlar şartlar bu şekilde. E, son bir kere daha söylüyorum. Kanala abone oluyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz, bizi yoğundan takip ediyorsunuz. Kız yanlış, kız klavye yanlış yazmış arkadaşlar, yönünden yazmış. Neyse siz anlarsınız onu. Yoruma katılıyorum yazacaksınız ve şartlarımız bu şekildeydi. Görüşürüz. Kız, niye